Arkadaşlar, biliyorsunuz ki bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Cumhurbaşkanının bile koltuğunu çocuklarına devrettiği bugün de ben de yönetimi annemden devralıyorum. Melek yüzüme aldanan arkadaşlar olabilir. Şimdiden uyarıyorum. Çikolata, yok oyuncak, gel parka gidelim, gel evcilik oynayalım. Kutu kutu penseymiş, kitap boyamaymış, masal anlatma. Ben bunlara kanmam. Maaşınızdan keserim. Mesajım umarım net anlaşılmıştır. Odam neredeydi benim?
Bir şey içer miydiniz Nisan Hanım?
Süt.
Biberonda mı, bardakta mı istersiniz?
Bardakta tabii ki. Biberonla mı bardak mı soruyor bir de. Bebek bayramı mı kutluyoruz? Çocuk bayramı. Neyse. Ayşe, oyuncak kategorilerine kim bakıyor ya? Söyle de gelsin, odamda bekliyorum. Bugün Barbie'lerde indirim yapıyoruz.
O da nasıl? Yani zaten indirimimiz var.
Bugün 23 Nisan Çocuk Bayramı değil mi? Bugün patron ben değil miyim? İndiriyoruz. Bugün ben ne dersem o.
Şu anda oyuncaklarda en ucuz zaten siz.
Vazgeçtim. Sadece Barbie'lerde değil, bütün oyuncaklara indirim yapılacak. Derhal. Baktım da akülü arabalarda yeterli indirim göremedim. Bu çocuklar akülü araba alamayacak mı? İndirim yapılacakları sayıyorum şimdi. Bisiklet, scooter, akülü arabalar, Barbie, Hot Wheels, Legolar, puzzle, peluş oyuncaklar, bebekler, arabalar hepsi. Bütün çocuk ürünlerine indirim yapılacak. Burası Anne Ekspres. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hepimizin bayramı kutlu olsun. İndirimden de akülüyü kaptım. Hadi gene iyisiniz. Hadi arkadaşlar, ben gidiyorum. Okuldan çağırdılar.